Abin istedi kızı kaçırmamızı. Ne?
Anlıyorum. Alışık değilsiniz, toysunuz malum.
Ben öyle dünyadan bir haber, toy biri falan değilim. Yolumu kaybetmem evelallah.
Beni mazlum edenlerin hesap vaktidir.
Ben suçsuz insanlar mağdur olmasın diye avukat oldum.
A B İ bomba gibi bir bölümle ekranlara geldi ve reyting sıralamasında birinci sıraya yerleşti. Ancak bu bölüm başarısıyla birlikte izleyicinin aklında cevap bekleyen birçok soru da bıraktı. Meleği kim ve neden kaçırdı? Çağla gerçeği öğrenebilecek mi? Tarık ölecek mi? Tüm bu soruların cevabı ve çok daha fazlası bu videoda. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Dizinin ilk bölümünün final sahnesinde Tarık'ın vurulduğunu gördük. Bu sahne aslında dizide yaşanacak çok daha büyük bir kırılmanın habercisiydi. Tarık ilk bölümün ardından diziden ayrılan ilk karakter olacak. Evet, Tarık ölecek. Ancak ölmeden önce herkesi şaşırtan ve dengeleri tamamen değiştiren bir hamle yapacak. Tarık Sinan'ı vasiyetinden çıkaracak ve Hancıoğlu yönetimiyle birlikte tüm aile şirketlerinin kontrolünü Doğan'a bırakacak. Bu karar aile içindeki güç dengesini kökten sarsacak. Bu gerçeği öğrenen Doğan, ailenin başına gelenleri de düşündükten sonra babasının bu kararı boşuna almadığını anlayacak ve işlerin başına geçmeye karar verecek. Ve işte tam bu noktada iki kardeş arasında kimsenin fark etmediği sessiz ama son derece tehlikeli bir savaş başlayacak. Melek kaçırılıyor ve fragmanda bu olay bilinçli olarak yanlış bir yöne çekiliyor.